Son olarak muhterem cemaatimiz, mahşerde bir hak var, şefaat hakkı var. Şefaat. Şefaat. Nedir şefaat hakkı? Cehenneme artık girecek. Girecek. Bazı kullara Allah bu izni verecek muhtemelen. Verecek, Allah da verecek şefaat hakkı. Ama şefaat mahşerden sonra olacak böyle. Mahşer yeri 50 bin sene devam edecek. Normal olarak böyle. Tabi hesabı çabuk görünen olacak. Aradan çıkanlar olacak. Onlar başka. Ama günahkar kişi mahşerde 50 bin sene başı böyle cayır cayır yanacak başı, beyin kaynayacak böyle, beyin tepeden böyle, güneş çıplak baş. Ayaktan tabandan yakacak içine böyle böyle. İzdiham, ter, kulağına kadar böyle. Göğsüne kadar ter, izdiham, dili sarkacak böyle. Korku, stres böylece. Gözün bir an kapayamayacak, çılgın gibi olacak böylece. Cehennemi görecek 50 bin sene. İşte bunun Allah Teala izin verecek bazı kişilere. Bu arada Peygamberimize Mevlam buyuruyor. İşte billah ve lesevfe rabbike feterda. Ve lesevfe yu'tike rabbuke feterda. Mevlam buyuruyor. Habibim, Rabbim o kadar sana verecek ki, o kadar verecek, verecek de feterda. Artık razı olun diyeceksin böyle. Şimdi tabi insanlar sıkışacak mahşerde artık. Aciz, imkansızlık böyle. Çılgınlık, pişmanlık. Ama tabi imanı olanlara şefaat deremde. İman olanlara şefaat. Adem Aleyhisselam gelecekler, nefsi, İbrahim Aleyhisselam nefsi nefsi, Peygamber gelecekler. Peygamber Aleyhisselam Hazretleri arş altına gidecek, alnını secdeye koyacak Peygamberimiz. Allah Teala çok tesbih yapacak Peygamber. Allah Teala'ya. Allah Teala hamdü sen tesbih yapacak Allah Peygamberimiz. Peygamber buyuracak ki Ya Rabbi, biricik kızım Fatıma arkandan kalan, kızım Fatıma'ma kurban et ümmetim onu yak, ümmetimi yakma, dayanamam buna. Bir cevap yok. Ya Rabbi, torunlarım Hasan'ı feda ettim ümmetime, yine şey yok. Peygamber çok ağlayacak, yalvaracak. Allah izin verecek. Ya Muhammed, gözün yaşını sil, kalk mahşere git, ümmetini kurtar. Ümmetini kurtar. Peki nasıl ümmet tanıyacak? Mevlamız buyuruyor bizlere Rahman suresinde Mücrimler simasından tanınır. Üçü öz yapacağım burası inşallah. Mücrimler, günahkarlar yüzden tanınacak böylece. Bazıları kapkara olacak, bazıları bembeyaz olacak mesela. Yevme tebiyadu vücuhun ve tesvedü vücuh Allah bakınız. Bazı yüzler kapkara, bütün beden böyle. Kömür gibi kapkara olacak, korkunç olacak. Bazen nurlu olacaklar böylece. Kimler bunlar? Peygamber sordu sahabeler. Ya Resulallah, nasıl ümmetini tanırsın? Şöyle buyurdu. Ümmetimi abdest ağzından tanırım buyurdu. Kim ki beş vakit namazını kılar da günde abdestini alırsa onların abdest azaları, yani yüzleri, başları, kolları, ayakları nur gibi parlayacak. Bir onu tanırım buyurdu bu şekilde böylece. Bu hadis-i şerife baktığımızda çok sevgili kardeşlerim, Allah korusun bakınız. Demek ki namaz kılmayan kişi şefaat Allah korusun, yoksun kalacak, Allah korusun. Bunun için ama ne olur inşallah hep kendimiz için. Bak orası kardeşten kardeşten kaçtığı gün, ananın kızından kaçtığı gün böyle. O gün böyle. Nefsi nefsi gün böylece. O gün olacak böylece. Kesin böyle böylece. Saniyesiyle belirlenmiş, takdir edilmiş bu olacak böylece. Ama inşallah hemen başlamış tevbe edelim inşallah. Mutlaka namaza başlayalım Allah Teala inşallah Teala. Günahlarımıza tevbe edelim. Tevbelerimizi böyle canlı yapalım, böyle istekli yapalım. Yani günahlarımızı güzel silelim böyle. Yani nasıl insan bazı lekeler vardır. Bazı leke hemen suyla silinir. Bazı leke sıcak su ister. Bazı leke sabun ister. Bazı leke sabun yetmez. Deterjan şunu bunu ister. Böylece günah da bu şekilde böyle. Bazı günahlar çok canlı yapılmıştır günahlar. Büyük günahlar yapılmıştır. Onları bayağı zor tabi sileriz. Ama tevbe edelim muhteremler. Ama tevbe edelim inşallah Teala. İslam'a dönelim muhteremler. Aldanmayalım şu güne bakınız. Demek ki mahşerden baktığımız zaman nasıl olacak dünya? Sanki dünya yaşantımız günün bir gündüzün bir saate kadar bir şey böyle. Hayal, hayal böyle işte. Dünya bitti işte böyle işte. Hep dağıldı gitti. Allah nasip etsin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.